Gelirlerini haritalandır. Nereden ne geliyor? Finansal özgürlüğün yolculuğuna çıktığında atılacak ilk büyük adımlardan biri şudur. Paranın nereden geldiğini tam olarak bilmek. Evet, kulağa basit geliyor ama inanın bana, birçok insan sadece maaşına odaklanır ve aslında farkında bile olmadan başka kaynaklardan da para akışı yaşar. Bazen pasif gelir, bazen fark etmediğin küçük ödemeler, bazen de düzenli hale getirilmemiş ek işler. Bu bölümü izledikten sonra kendi paranı haritalandırmakla kalmayacaksın. Aynı zamanda ben aslında düşündüğümden daha fazla kazanıyor olabilirim diyeceksin. 1. Gelir nedir? Sadece maaş mı? Çoğu insan için gelir deyince akla ilk gelen maaştır. Ancak maaş sadece bir gelir türüdür. Gelirlerini 3 ana kategoriye ayıralım. Aktif gelir. Bir iş karşılığı kazandığın paradır. Maaş, serbest işler, günlük kazançlar gibi. Pasif gelir. Sen çalışmasan da gelen paradır. Kira geliri, yatırım getirisi, telif hakları gibi. Beklenmedik gelir, vergi iadesi, ikramiye, hediye, miras gibi sürpriz kazançlar. Şimdi kendine sor. Bu üçünden hangisi sende var? Sadece bir tanesine güvenerek finansal özgürlüğe ulaşmak zor olabilir. Çeşitlendirme şart. 2. Gelir kaynaklarını listele. Detaylı ol. Bir kağıt veya elektronik tablo al. Aylık, düzenli ve düzensiz olarak eline geçen her kuruşu yaz. Net maaş, prim, ikramiye, ek. Ek işten gelen kazanç, kira geliri, kripto yatırım kazançları, satış gelirleri. İkinci el ürünler bile dahil olabilir. YouTube, içerik üretimi, sosyal medya gelirleri. Bunları yazarken fark edeceksin. Ben aslında hiç fark etmeden ne çok kaynaktan para alıyorum. Bu liste sadece parayı takip etmek için değil, aynı zamanda gelecekte büyütebileceğin alanları görmek için de çok kıymetlidir. 3. Gelir dağılımını görselleştir. Haritalandırmak derken kastettiğimiz şey bu. Gelirlerini bir pasta grafiğe dök. Hangi kalem ne kadar yer kaplıyor? Hangi alan baskın? Hangisi ihmal ediliyor? Eğer aktif gelir pastanın %80'ini kaplıyorsa bu bir risktir. Çünkü tek kaynağa bağımlısın demektir. Ve unutma, tek maaşa bağımlı olmak, tek ayağın üstünde duran bir masa gibidir. Sallandığında düşme ihtimalin yüksek. 4. Gelir akışını sorgula. Büyütebilir misin? Şimdi listedeki her bir gelir kalemini incele. Kendine şunu sor. Bu gelir artabilir mi? Bunu pasif hale getirebilir miyim? Bu kazancı